Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda 6 yıldızlı Hulkbuster'ı rütbe 2 atıyorum ve performansını hep birlikte görüyoruz. Hoş geldiniz. Yani çok düşündüm. Acaba atsam mı atmasam mı? Guillotine 2099 da elimde mevcut. Ama gerçekten Hulkbuster benim böyle beni yansıtan bir karakter olduğunu hissettiğim için rütbe 2 atmaya karar verdim. Bu arada videoyu hemen burada duraklatın. Bir beğeni butonuna tıklayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz hep birlikte bir aileyiz çünkü. Evet, rütbe 2 atalım. Gerçekten 6 yıldızla karakterlerimi düşündüğüm zaman yani Hulkbuster dışında böyle rütbe 2 atabilecek bir Guillotine 2099 var ama onu da atsam mı atmasam mı bir bocalama arasındayım. Çünkü çok stratejik bir karakter ama Hulkbuster öyle mi? Birazdan çoğunuz özelliklerini biliyorsunuz ama 6 yıldızlı rütbe 2 olduğu zaman neler yapıyor onu beraber göreceğiz. Onu beraber göreceğiz, attım. Şimdi kış askeri şovu yapalım. İzleyin bak, taktiği gösteriyorum. Hulkbuster'la genelde değişik dövüşürler. Benim dövüşüm de bu şekilde, izleyin. Bir L1 atsın, ondan sonra şova başlayacağız. 2 vur ağır saldırı. Pat pat çat. Ve çat. Bu şekilde izleyin bak. Yani yükselttiğime değdi mi değmedi mi hep birlikte karar verelim. Pataküte vuruyorum şu anda. Niye? Çünkü L2'yi dolduracağım. Şap, şapata şupata 21K'yı gördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane 21, 18 kaç K vurdu arkadaşlar? Kaç K? Ağır saldırıları şov 23, şov 25. Yok mu artıran? Yok mu artıran? Şovun dibi, şovun dibi. Abi ne oluyor? Şovun dibi gel. 10K. Paramparça 16. Yok mu artıran? Şapada şupada indiriyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Abo. Yani boşuna rütbe 2 attım demiyorum. Boşuna rütbe 2. Bak 26 10, ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Of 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 of. Arkadaşlar olay bitmiştir. Şimdi bir de gelin. Gelin bak, Kaptan Marvel Klasik'te deniyoruz. Bildiğiniz gibi Kaptan Marvel Klasik nedir? Yani sınıf üstünü bir karakter. Ben teknoloji, o kozmik. Ona ne yapıyor? Onu da görelim. L3 attığımız zaman engellenemez özellik açıyoruz. Onun haricinde maksimum 2 tane zırhlanmamız var. 4'e kadar çıkabiliyor tabii ki bu şey olduğu zaman. Nedir onun ismi? Bir modu daha var bunun. O moda geçtiği zaman gerçi 4 tane yapamadım.
4 tane zırhlanma açarsa ne kadar zırh varsa üzerinde ve rakipte ne kadar zayıf zırh kırma, şok varsa o kadar yüksek hasara çıkar. Şimdi göreceğiz. Evet. L3 hasarını görüyoruz. Kolay kolay bak. Yüzde kaç vurdu? 7 vurdu arkadaşlar neredeyse. %5 miydi? 7 miydi? 25k vurdu. Şok hasarını görüyorsunuz. Düz vuruşları görüyorsunuz. 7k. Pata pata vuruyor resmen. Birazdan bir de macerada görelim. 19k. L1'i yedik bu arada. Çat. Amaç blokta dövüşmek. Blokta vuracaksınız arkadaşlar rakibe. 16. Pat 10k. 19 16. Ağır saldırılara bak ya. Şimdi rakip eğer ki cüsseli bir karakterse X-Large, Hulkbuster daha da çılgınlaşıyor. Daha da yüksek hasarlara çıkıyor. Arkadaşlar haberiniz olsun. Evet, L2'ye attık. 27K'ları gördük. Bu arada yakaladı. Biraz şu sıra sanki tutukluk var arkadaşlar. Hani ağır saldırı kolay kolay yapamıyorsun. 4K, daha doğrusu 7K, 30. 30 bin vurdu. Abo, ne yapıyorsun abi? Görüyorsunuz arkadaşlar 30 bin, 26 bin. Hani küçümsenmeyecek değerleri görüyoruz. Gerçekten yükselttiğime pişman değilim. 6 yıldızım var. Acaba yükseltsem mi diye düşünüyorsanız, bak şu anda da sınıf üstünü olduğumuz bir rakibe karşı dövüşüyorum. 16.000, 16.000, 21.000, 23.000. Ne yapıyorsun sen? 44.000. Abi ne yapıyor arkadaşlar? Olay bitmiştir. Şu anda da aynı sınıf bir karakter. Farklı farklı gördük. Kış askerine karşı oynadık. Bize karşı sınıf üstünü olan bir karaktere karşı oynadık. Ondan sonra bizim sınıf üstünü olduğumuz bir karaktere karşı oynadık. Şu anda da Vision'a karşı oynuyoruz. Görüyorsunuz hasarlar ortada. Rakibe şok veriyoruz. Ağır saldırı odaklı dövüşeceksin. Rakip bloktayken ne yapacaksın? Özel saldırı atacaksın. Özel saldırıyı blokta attığın zaman ne yapar? L2 atarsan güç boşalması, güç kilidi yapar. Rakibin sersemletmesi uzar L1'de vesaire vesaire. Yani özelliğin çoğunuz biliyorsunuz da. Şimdi gelelim bir maceraya girelim arkadaşlar. Bakın. Yükselttiğimize pişman mıyız değil miyiz? Bir macera yapalım. Macerada izleyin. Karar sizin. Ben şu an için hani zevk alıyorum diyebilirim. Hulkbuster'ı iyi ki yükseltmişim diyorum.
Guillotine 2099'u da yükseltebilirdim ama ben onunla oynamayı çok yani haz etmiyorum. Çünkü stratejik bir karakter ve bilmiyorum, ben o kadar sabırlı bir insan değilim. Benim gibi hırçın dövüşe meraklıysanız, pataküte indirip darbeleri çatır çutur vurabilecek böyle bir karakter yok mu? Ya da arayış içerisindeyseniz kesinlikle Hulkbuster size göre bir karakter. Tamam abi, kıyamet varmış. Kıyameti koparalım madem öyle. Bir kıyametin olduğu taraftan gidelim. İzleyin görün. Karar sizin arkadaşlar. Saldırı prestij gücü belli ortada. 41.000, 42.000 düz hesap. Sınıf üstüne olduğumuz için düştü. Dev avcısı özelliğimiz açıldı. X-Large bir karakter diyebiliyorum. Kıyameti kıyamet diyeceğiz. İyi izleyin arkadaşlar. Evet. Geliyor. Pataküte geliyor bak. Oba 15K. Taktiksel dövüşeceğim. Hop. Hop. Bir daha. Gel gel gel. Hop, gücünü boşalttık. Biraz gücünü boşaltarak oynuyoruz. Ağır saldırı yapıştırdık. Bloğa git dur. Evet geliyor. 37.000. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Abi 47.000. Abi ne yaptı? Of of of. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Olay bitmiştir. Kelimenin tam anlamıyla eriyoruz. Rakibi fitliyorsun yani. O derece manyak dövüşüyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş. Yani baktığın zaman ben yükselttiğime pişman değilim. Kesinlikle elinizde varsa yükseltin. Bu arada yüksek hasarlara çıkabilmek için üzerinizde zırhlanma takviyesinin olması lazım. Haberiniz olsun. Şimdi Clairvoyant bildiğiniz gibi rakibi etkisiz bırakıyor özelliklerinden dolayı. Şimdi ne yapacağız? L2'yi bir atsın paşam. Bacım at. Evet bacım diyek. Paşam nereden çıktı? Evet bacım attı kardeşim. Şimdi geliyorum. Bir L2'm dolsun. İzleyin. Curcuna'yı izleyin arkadaşlar. Evet güç kazanma yapıyor bu arada. Bizim özelliklerimizi etkisiz bırakarak güç kazanımı yapıyor bu arada. Evet şimdi geliyor. Şap. Şat çat çat. Gücünü boşalttık. Güç kilidi verdik. 33.000 vurdu. Şov bu şov arkadaşlar. Manyak bir karakter. Tek kelimeyle hani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten şu anda bak macerada denedik. Normal düz karakterlere karşı dövüşüyoruz, deniyoruz. Hasarları görüyorsunuz. Ortada yani. Lamı cimi yok kardeşim bu işin bak.
Güç boşalması yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki kara özelliklerinden dolayı. Kardeşim kara özellikleriyle alakası yok. Azıcık da olsa var tamam da. Az önce kış askeri, Vision, Cartta, Curt'ta da denedik. Yani orada da gördük ne kadar hasar verdiğini. Evet, vurduk abi. Şimdi izleyin. Geliyor. Blokta duruyor. Çata çata çata. Abi ne yapıyorsun? Of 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 42.000. Vur indir diyor beni. Vur indir. Olay budur. Ağır saldırıda 42.000. Şov bu şov. Şova gel ya. Geldik Nebula'ya. Kaç darbe vuruyoruz? Yani 200.000 can. Hepsi minimum 200.000. Bak 197.000 canı var bunun. Tabi yenilenmeyle falan. Bakın 197.000 o 200.000'i buluyor rahat. Evet. Şoku temizleme yapıyor bu arada. Şimdi güç boşalması yaparsak göstereceğim ben ona. İki tane üzerimizde pasif hiddet var. Evet, geliyor. Sakin. Geldi babam. Şimdi izleyin. 20.000. Çat. 36.000. Çat. Çat. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Ne yapıyorsun? 3-4 tane ağır saldırıda 120.000 hasar nedir ya? Biri bana mukayyet olsun dercesine. Yani arkana yaslan, oyna. Tekerleğin oynarsın. Yani Hulkbuster'ın çoğunuz buff sonrası özelliklerini biliyorsunuz. Ama 6 yıldızı rütbe 2 atınca hasar seviyesini görün istedim. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Şimdi Dark Hawk'a ağır saldırıyı hemen yapmıyorum. Kinetik reaktör karosundan dolayı rakip bloğumuza vurduğu zaman güç barı dolduruyor. Ama bunun önüne geçeceğiz şimdi. L2'si doldu. Bizim de L2'miz var. Bloğa dursun bir. Blokta dursun. Başlıyoruz. 21K. Çata çuta vuruyorsun. Of. Hop. Hop. Çat. Ne vuruyorsun ne? Ne vuruyorsun ne? Paramparça arkadaşlar. Paramparça bak. Sabahtan beri tek başına dev bir takım gibi gidiyor. Buz adama karşı da oynayalım. Tamam. Üzerimize ısırma verecek ama soğuk ısırması. Ani soğuk yiyeceğiz ama olsun. İzleyin görün. Şimdi üzerindeki buz zırhını bir kırmamız lazım. Blok yaptık. Buz zırhı otomatik ben devre dışı kaldı. Gel. İzleyin görün. Şimdi şovu başlatıyoruz.
L1 at hadi. Hop kaçtık. Pataküte vuruyorsun. Yine bu zırhını aktif hale getirdi. Bir blokla ne yaptık? Devre dışı bıraktık. Blokta duruyor. Geliyorum diyoruz bak. O yakaladı bize. Yakaladı bize. 17 11 düz vuruşa gel. Çat 22K. Pat indi. Pat yine indi. Olay budur. İşlem tamam. Completion. Yani ne diyeyim ki? Mission complete. <laughs> Bir de gelelim boss'a. Gerçi boss'ta biraz stratejik dövüşeceksin. Hani şok mok verecek muhtemelen bize ama gelin boss'ta da bir deneyelim. Evet. Özel bir güçlendirilmiş şok çeviklik karosu var. Ona göre oynayacağız. Tabi Wasp'ın da bir oynama taktiği var. Bir gün olursa size de o taktiği gösteririm bir videoyla. Bağışık, şoka bağışık ilk hamlede. İkinci hamlede tekrar bağışık. Bu arada üzerimizdeki zırhlanma takviyesi herhangi bir kritik darbe sonunda zırhlanmamız ortadan kalkıyor. Rakibe şok veriyoruz. Bilginiz olsun. L1'i doldu. Şimdi L1 atacak. İnşallah. Bir ağır saldırı daha. L1 attı, tamam. Şimdi çata çuta döveceğiz. Sayaç dönüyor yukarıda. Sayaca dikkat. Hop. Tamamdır, yakaladık. 1 2 3 4 ve o kaçtı, kaçtı. Yakalamıştım ama. Bir daha 11. Çata çuta indiriyoruz. Tabii ben biraz şu an saldım. Hulkbuster'a güvenerek <laughs> oynuyorum açıkçası. Ama Wasp bir yakalarsa bizi öpecek. Onu söyleyeyim. Yakaladı. Şok yemedik. Evet, ağır saldırıyı yaptık. Ya yakaladı. Sıkıntı. Sıkıntı. Ama tek kelimeyle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Müthiş bir karakter. Sizler de gördünüz. Macerada normal düz karakterlere karşı denedim. Ben gerçekten gönül rahatlığıyla yani rütbe 2 attığım için mutluyum. Sizlere de tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Wasp'ı da indiririz bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın ve benimle kalın arkadaşlar.